Merhaba, ben Yunus Emre Çetin. Bu videoda panel programlama yapabileceğimiz Vijeo Citect programıyla sizlerleyim. Ee, bu programla beraber süt pastörizasyonu çalışması yapacağız ve bu video çalışmanın ilk kısmını içerecek. Şimdi e, programdan biraz bahsedeyim. E, Vijeo Citect'te açtığımızda karşımıza üç tane pencere çıkıyor. Citect Explorer gerekli projeyi açabileceğimiz, gerekli atamaları yapabileceğimiz kısım. E, Project Editor, e, tagleri, e, alarm serverları vesaire ayarlarını ve tanımlamalarını yaptığımız kısım ve e, Graphic Builder'da programımızı yazacağımız kısım. Şimdi projemizi açabiliriz. Ben daha önce açtığım için burada birkaç tane örnek proje bulunuyor. New Project deyip yeni projemizi açabiliriz. Pastörizasyon olarak isimlendiriyorum. Süt pastörizasyonu olduğu için description kısmına proje ile alakalı bilgiler girebiliriz. Şimdilik ben boş bırakacağım. Projenin kaydolacağı location kısmını buradan belirleyebiliriz. Standart olmasını, standart yere kaydolmasını istiyorum. E, programı yapacağımız sayfaların ayarlarını, ayarlamalarını buradan yapabiliyoruz. Ben yine buradaki default ayarları kullanacağım. Çözünürlük default olacak. Sayfanın arka plan renginde standart olmasını istiyorum. Burada pastörizasyon olarak açıldı programımız. Altında bir sürü sekme var. Bu sekmeleri programın ileriki aşamalarında e, kullanacağız. Şimdi e, önce Communication kısmından e, I O Servers, Alarm Servers, Trend Servers ve Report Servers gibi serverslarımızı e, tanımlayacağımız ve onları kapsayacak cluster'ımızı açmamız gerekiyor. Burada cluster name'i istiyor bizden. Past olarak gireceğim. Vijeo Citect'in e, Schneider tarafından verilen eğitimiyle paralel ilerlediğim için adreslemeleri, gerekli etiket isimlerini aynı kullanacağım. Buradan add deyip kaydediyorum. Şimdi serverslarımı kurabilirim bunun altına. Öncelikle alarm servers'tan başlayayım. Hangi cluster name altında olmasını istediğim buradan seçiyorum. Past'ın içerisinde olmasını istiyorum. O yüzden past dedim. Past alarm server olarak da bunu isimlendiriyorum. Add dedim. Ve şimdi trend servers'lara geçiyorum. Yine aynı şekilde past'ın altında past trend server olarak isimlendireceğim. Bunu da kaydettim. Report servers'ımın adında yine aynı şekilde past'ın altında olacak şekilde past report server olarak kaydediyorum. I O server'ımı eklemeden önce de öncelikle I O device setup'ımı yapmam gerekiyor. Sonraki deyip buradan device'ımın ismini benden istiyor. Milk yapacağım.
Device'ımın ismini Milk Device bir şeklinde kaydedeceğim. Harici fiziksel bir P L C olmadığı için, simülasyon yaptığımız için buradaki Disk I O Device'ı seçiyorum. Schneider Electric altındaki M üç yüz kırk sekmesinden Modbus T C P Ethernet bağlantısını seçiyorum. Buraya dokunmayacağım ve son deyip kaydedebiliyorum. I O device'larımı şu anda, e, tanımladım. Şimdi sistem kısmından bu programı ileride kullanacak ve yetki sahibi olacak kişileri buradan tanımlayabilirim. Ben kendi adımı yazacağım ve şifreye de bir iki üç dört giriyorum. Burada add dedikten sonra şimdi bir file'dan compile edip buraya kadar yanlışımız var mı bakalım. Yok. Şimdi Tools kısmından Computer Setup Wizard'ımı ayarlayabilirim, kurabilirim. Hızlı bir kurulum olmasını istiyorum. Proje buradan kendisi seçili bir şekilde geliyor. Burada ekstra bir ayar yapmama gerek yok. Son deyip kaydediyorum. Şimdi, e, program doğru çalışıyor mu diye örnek bir proje yapmak istiyorum. Projede start ve stop butonuyla, e, motoru start edip stop edebilecek miyiz? Bir ona bakalım. Öncelikle bir adres atamamız gerekiyor. E, dolayısıyla, e, burada, e, tag kısmına gidiyoruz. Variable tag'den burada, e, tag'imizi atamamız lazım. Variable tag name'ine test olarak isimlendirmek istiyorum. Cluster name'i yine aynı şekilde past'tı. I O device name'im önceden girmiştim. Milk device bir. Adresim, e, motorun çıkışını dijital bir çıkış olarak tanımlayacağım için yüzde M sıfır olarak adreslendiriyorum. Data tipim de dijital. Çünkü ekran üzerinden bir veya sıfır atayacağım ben. Dolayısıyla dijital olarak girdikten sonra add diyorum ve kaydediyorum. Şimdi programımı yazacağım kısma gelebilirim. Page kısmından Create a New Page deyip buradan programı yazacağım sayfamı seçebilirim. Burada gerekli standartlar var. Ben yine program içerisinde default olarak gelen normal sayfasını ve, e, çözünürlüğünde standart olmasını istiyorum. Programı burada yazabilirim. Burada bir gereç, e, pencerem var. Start butonu ve stop butonu yapmam lazım.
Bu butonu kopyala yapıştır yapıp start ve buton, stop butonu yapacağım. Şimdi butonun properties kısmına, penceresine geliyorum. Burada gerekli ayarlamaları yapabilirim. Yazının fontunu, tarzını ve fontunu buradan belirleyebilirim. Bu butonum start butonu olacak ve butona basıldığında da test tag'imin, yani motorumun çıkışının bir olmasını istiyorum. Ve şimdi uygula deyip tamam diyorum. Bunun ayarlaması yapıldı. Sıra bunda. Buna da stop diyorum ve input'u da test tag'imi bu butona basıldığında sıfır yapmasını istiyorum. Yine burada yanlış girdik. sıfır olmasını istiyorum. Bir de şuna bakalım tekrardan. Butona basıldığında testi bir yapması istiyorum. Start butonumu. Evet. Şimdi motorumu ekleyebilirim. Burada e, motorum çalışmıyorken, yani sıfır iken motorun görünümünü seçebilirim. Buradaki motorun kırmızı olarak gözükmesini istiyorum çalışmıyorken. Motor on iken, yani çalışıyorken de yeşil olmasını istiyorum. Bu yüzden aynı şeklin yeşil olanını seçiyorum. Hangi tag'e bağlı olduğunu da buradan seçeceğim. Test tag'ine bağlı olarak çalışmasını istiyorum. Uygula deyip tamam diyorum. Şimdi programımızı burada yazmış bulunmaktayız. Öncelikle bir compile edelim. Burada projemin ismini benden istiyor. Test bir diyelim. Pastörizasyonda kayıtlı. Compile ettik. Şunu bir e, büyütmek istiyorum motoru. Tekrar bir compile edelim. Şimdi run modunu alıp programı çalıştırabiliriz. Continue diyorum. Demo modda çalıştırayım mı diyor. OK dedik. Ve şimdi sayfadan test biri seçiyorum ve çalışma burada. Butona bastığımda bunun yeşil olmasını, yani motorun çalışmasını istiyorum. Stop'a bastığımda da bunun kırmızı olmasını, yani motorun durmasını istiyorum. Deneyelim. Start'a bastım. Motor şu anda çalışıyor ve yeşil olarak bana geri bildirim veriyor ekrandan. Stop'a bastığımda da motor duracak.
Gördüğünüz gibi program çalışıyor. Şimdi e, bu bir sonraki aşamada artık süt pastörizasyonu çalışmasına başlayabiliriz. E, diğer videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar.